Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Ben namı değer Veresiye Kasap. Şimdi 2-3 yıldan beridir beklediğimiz bir oyun çıktı. Aha şu arkadaş. Ayın 10'unda sipariş ettim. 16'sında geldi. 16'sında gelene kadar 4 tane yama çıktı. Enis Kirazoğlu oyunu bitirdi. Bana daha yeni geldi. Ben de dedim hazır geldi. Zaten geç kaldı. Dedim ilk defa bir kutu açılışı yapayım. Zaten diğer oyunlara kıyasla en kalın oyun yani. Ben de beklemiyordum ama parasının hakkını veriyor. İçeriği şöyle göstereyim. Dolu. Üstelik Türkçe. Alt yazılı. Bismillah deyip başlamayı düşünüyorum. Başlıyoruz. Böyle. Titiz bir şekilde. Sonuçta böyle oyunlar yılda ya da hayatımız boyunca kaç defa görüyoruz. Ben ona değer bir şey yapayım dedim. Şimdi PlayStation 4'e aldım ben bunu. Zaten PlayStation 4'üm var bir tek. PS5 yok. Bilgisayarda CSGO 15 FPS alıyorum. PS4'te de şöyle bir sıkıntı var. Oyun Cyberpunk 2077 değil 1077. Öyle. Grafik kalitesi falan yani tartışılır da açıklama yapmışlar. Biz bunu düzelteceğiz diye. Öncelikle şöyle kart postallarımız var. Gönderilmiş. Night City'nin logosu. Yırtmadan açabilecek miyiz? Yok, illa bunu yırtacağız. Yazık oldu. Şöyle. Şöyle göstereyim. Şu birinci kartpostal. İkincisi Chinatown'da. Ve üçüncüsü Pacifica. Arkalarda böyle. Gayet hoş, güzel. Cyberpunk sarısı. Bunları bir kenara bırakıyoruz. Sonrasında oyunun map'i var. Biraz da büyük. Karşılaştırma olsun diye duvara da posterler açtım. Hem bir de gözünüz sıkılmasın. Benim tipime bakmaktansa. Ve yine Türkçe. Şöyle harita göstereyim. Arkası boş. Yani bir logo var. Boş yani genel olarak. Yani güzel. Ben beğendim. Hani hayatımda daha böyle dolu dolu bir oyun açtığımda Mafia 2'de o da içinde buna benzer bir şey vardı. Bir harita vardı, o kadar. Yani Mafia 2 ne zaman çıktı, bu ne zaman çıktı? Böyle oyunlar denk gelmiyor hayatımız boyunca fazlasıyla. Şöyle oyun dergisi diye oyunu anlatan bir kılavuz. Şöyle göstereyim. İçindekiler bölümü.
Hikayeyi anlatıyor. Cyberpunk'tan önce, Cyberpunk 2020'den beri neler oluyor, neler bitiyor. Öyle. Şimdi ilk başta dedim oyunu iade etsem mi? Sonra dedim yapan firma CD Projekt Red özür yayınladılar. Dediler biz bunu düzelteceğiz falan filan. Bir de Witcher 3 gibi bir oyun yaptılar. Hani ben güveniyorum. Hani başka kim böyle Türkçe oyun yapan bir firma var ki? Bunlara güvenmeyeyim de kime güveneyim? EA Games'e mi güveneyim? Parayla mı? O yüzden dedim atayım, yırtayım ambalajını. En çok çok ne olur? 5-6 yıl sonra PS5 alabilirsem inşallah. Belki 10-20 yıl sonra. Orada oynarım dedim. Kutu açılışımız. Şöyle kutuyu açtım. İki tane CD'den oluşuyor mübarek. Bir tanesi data disk. Ama hangisi bakayım? Şu data disk oyunun dosyalarının bulunduğu kısım. Yüklüyorsun 55-60 GB ne kadarsa. Oynamak için de bunu takıyoruz. Sonra Night City'ye hoş geldin diye bir yazı karşılıyor. Stickerlar. Şöyle stickerlar. Sonra gene her zamanki gibi teknik destek falan. Bir de benim hoşuma giden şey şu. Bir de benim dışında kimlerin hoşuna gidiyor biliyor musunuz? Şu feministlerin. Feministlerden laf yememek için hani kapağı değiştirmek isterseniz diye hani böyle hep erkek karakter mi olacak, hep erkek karakter mi olacak? Bir de şöyle arkasına kadınını da açmışlar. İster ön tarafını ister arka tarafını kullanın demişler. Yani bir açılış yaptık. Vatana millet hayırlı olsun. Oynayabilecek miyim? 2 saatten sonra oyun çöküyor diye duydum. İzledim falan. Öyle hayırlı olsun dedim. Telefondan çekiyorum bu videoyu. Amatörce bir çekim. Kusura bakma. Ben sadece sevincimi sizlerle paylaşmak istedim. Hani uzun bir süredir bekliyoruz. Kimimiz 7 yıl, kimimiz birkaç yıl, kimimiz E3 2018'den beri falan. Öyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz. Hadi bay.